Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örgüye yeni başlayanlara yardımcı olacak bir video paylaşmak istedim. Ee, örgü örmek isteyen ama hiçbir fikri olmayanlar için ve e, tığ bile daha önce tutmamış, hangi tığ hangi iple kullanılır onu bilmeyenlere yardımcı olacak e, bir video çekmek istedim. İlk defa başlayacak olanlar nasıl yapmalı, işte nasıl örülür, örgüye nasıl başlanır, onları anlatmak istedim. Öncelikle orta kalınlıkta bir ip kullandım ben. Şimdi her ipe her tığ olmuyor, her şiş olmuyor. Ee, yeni başlayanlar için de bence uygun bir ip. Alize Cotton Gold'un ipini kullanacağım ben bu videoda. Ee, ipçiye gittiniz, bu ipi almak istediniz diyelim. Buna göre de bir tığ almalısınız ya da şiş almalısınız. Bunlar da bakın burada gösteriliyor. Şiş ve tığ. Bakın şiş üç buçuk milim ile beş milim arasında şiş kullanabilirsiniz diyor. iki ile dört milim arasında da tığ kullanabilirsiniz diyor. Bu ip için bu milimler arasındaki tığları tercih etmelisiniz. Eliniz çok sertse, yani çok sıksa mesela dört milim tığ kullanırsınız. Eliniz çok gevşekse iki milim tığ kullanırsınız. O size kalmış. Alırken buna göre alırsanız tığınızı ipinize göre çok daha kolay olur. Mesela ben bu ipimde Tulip'in bir nokta yetmiş beş milimlik iki noluk tığını kullanacağım. Bana göre, benim elime göre bu ideal. Orada deneme de yapabilirsiniz tığınızla, ipinizle böyle alıp hani alabiliyor muyum diye. Makas bulundurun örgüye başlarken kesmek için. Koparmaya çalışmayın, eliniz acır. Ben bazen bu ip normalde işte dikiş yapılan ipleri de kesiyor da bunları da kullanıyorum. Daha kolay oluyor. Başlayalım. Nasıl öreceğiz? Ben nasıl örüyorum? Size göstereyim. Ben yeşil ipi aldım. Daha renk ayırt edici olur nasıl ördüğümü göstermek için. Ben parmağıma dolayarak örebiliyorum. Böyle hani ipi gergin tutmayı seviyorum. Siz hiç dolamadan böyle, mesela kimisi böyle alt serçe parmağından tutup şöyle bir kere dolayıp örüyor böyle çeke çeke çeke. Ama ben onu yapamıyorum mesela. Sadece parmağıma biraz doluyorum. Uç kısmını şöyle sağlam tuttum. Şöyle tutuyorum. Tığımı aldım. Tığı da şu şekilde tutuyorum ben. Kimisi şu şekilde de tutup örebiliyor. Ben bu şekilde tutuyorum. Nasıl tutabiliyorsanız o şekilde <laughs> tutabilirsiniz. Ben bu şekilde tutuyorum. Böyle baş parmağım ve serçe parmağımla bu plastik yerinden tutuyorum. Şimdi bu ipimin ucunu şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Bakın. İpi aldım. Üstten böyle tuttum. Burayı tutuyorum.
Birleşen yerini. Tığımı içine geçiriyorum. Tığımın bu e, çentikli kısmı ipe bakacak. Şu şekilde olmayacak. Şu şekilde durmalı. Şurayı küçültüyorum mesela. Şöyle küçük tutarım. Burada bu tığımı ön taraftan böyle ipime takıyorum bakın. Şöyle ona bir takıyorum. Burayı sıkı tutuyorum. Taktım. Bakın takılıyor. Böyle çektim. Burayı bırakmıyorum ama. Çektim bir kere. Sonra yine tığımı böyle onun etrafından sarıp böyle bu alttan tutuyorum. Bakın. Tığım onu çekiyor zaten. Bu çentikli kısmı hep ipe bakacak. Tekrar böyle yaptım. Bakın alttan şöyle bir dolayınca ipim geliyor. Şimdi burada şu ipi çekebilirsiniz. Bakın. Orası artık düğümlendi. Şöyle bakın. Şimdi bu en başında yaptığım o halkaya sihirli halka deniyor ip teriminde. Böyle ön tarafa da atabilirsiniz. İpin ucunu arka tarafa da, hiç fark etmez. Attım. Bu sefer de arka tarafa attım. Bu sihirli halka. Bu sihirli halkanın burasını tutuyorum. Elimle birleştiği kısmı. Tığımı içinden geçirip ipe bakıyor tığımın çengeli. Alttan doluyorum, çekiyorum. Tekrar alttan doluyorum, çekiyorum. Tekrar doluyorum, çekiyorum ve bu, burayı bırakmıyorum. İki kere çektikten sonra burayı böyle çekebilirsiniz. Sihirli halka oraya düğümlenmiş olur. Zincir, bu çektiğimiz e, ipe de zincir deniyor. Böyle bu çekilen şu görüntüye zincir deniyor. Ben mesela beş tane zincir çekmişim. Bu her çekiş bir zincir. Böyle bakın. Şurayı tutuyorum. İp tığımı ipin altından böyle geçirip ipi dolayıp halkamın içinden geçiriyorum. Bakın elime doladığım için ip gergin duruyor, kaçmıyor. Bu şekilde daha rahat örüyorum bakın. Zincirler çekiyorum. Bu her bir çekişim bir zincir. Zincir. Böyle böyle çekerek pratikler yapabilirsiniz. En başta böyle bol bol zincir çekin, pratik yapın. Sonra mesela şey diyorlar. Sihirli halkanın içerisine altı sık iğne.
Nasıl yapıyoruz? Sihirli halka neydi? İpi böyle bir yuvarlak yapıyoruz, tutuyoruz. Tığımı içinden geçirdim. İpi alttan tığıma doladım, çektim. Bir zincir çekiyorum. Burayı bırakmıyorum. Tekrar buranın içine batıyorum. Bu halkanın. Tekrar ipi halkanın içinden geçirip bu ikisinden tekrar ip geçiriyorum. Bakın. Tekrar halkanın içinden tığımı geçirip ipi çekiyorum. Tekrar ipi bu ikisinin içinden geçiriyorum. Devam edelim. Şimdi tekrar tığımı içinden geçirip ipimi çektim. Bu ikisinden geçiriyorum. Tekrar ipimi çektim. İkisinden geçiriyorum. Bu sihirli halkanın içerisine altı şey sihirli halka, hmm, ne diyorlardı ona? Altı ilmek yapıyoruz diyorlar ya, bu işte bir, iki, üç, dört tanesini yaptık biz mesela. Tekrar yapıyorum. beş, tekrar yapıyorum altı. Şimdi sihirli halkaya altı tane sık iğne yaptık. Evet, sık iğne. <laughs> Yani örgücü birisi bile unutabiliyor bunları. İnanın yani çok takılmamak gerekiyor. Sonra bu ip var ya, sihirli halkanın ipi. Şimdi çekiyorum onu. Çekiyorum. Şimdi bu iki ucu şöyle birbirine yaklaştırıyorum. Bakın iki uç birbirine yaklaştı. Bu ilk yaptığım sık iğnenin tepesine bakın iki tane ilmeği var onun. Batıp ipimi tekrar böyle dolayıp alttan çekiyorum. Ve bu ilk ilmeğimden de çekiyorum. Bu sihirli halka içerisine altı sık iğne bu. Sonra bunun üstüne her birine ikişer sık iğne yapınca on iki tane trabzan olmuş oluyor, işte on iki sık iğne. Böyle böyle halka yuvarlak bir örgü elde etmiş oluyoruz mesela. Bir sık zincir çektim. Bakın. Bu battığım ilmeğe tekrar batıyorum. İpimi çektim. Bir sık iğne. Aynı yere tekrar batıyorum. İpi çekiyorum. Bir tane daha sık iğne. Aynı yere tekrar, hayır aynı yere batmıyoruz. Yanındakine tekrar batıyoruz. Çektim. Bir sık iğne. Aynı yere tekrar. Çünkü her birine ikişer kere batıyoruz. on iki olsun diye. Böyle böyle burayı da böyle doldurunca on iki sık iğne olmuş oluyor. Bakın. Böyle her birine ikişer tane sık iğne yapıyoruz.
Bakın yuvarlak olmaya başladı. Tekrar yapıyorum diğerine ve bitti. Sıra başına geldim gördüğünüz gibi. Burada tam bir yuvarlak olması için burada yaptığım ilk ilmek vardı ya, ona ip çekiyorum, böyle sık iğne yapar gibi çektim. Diğerinden de çekiyorum. Yuvarlak oluyor. Tekrar böyle yapa yapa böyle yuvarlak yapılıyor. Şimdi bunu da sökelim. Şeyleri yapalım. Trabzanları. Tekli trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzanı nasıl yapacağız? Sihirli halkamızı yaptık. Tığımı geçirdim halkadan, ip çektim. Zincir çekiyorum bakın. Sihirli halkayı bırakmıyorum. Çektim. Evet, sihirli halkamı sıkabilirim. Zincir, on tane zincir çekelim. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektik. Tekrar bu tarafa doğru döneceğim. Bakın. Bu bir tane lobu var zincirimin. Böyle iki tane lobu. Birine batıp ipimi çekiyorum. Bakın bu sık iğne. Buraya battım, ip çektim. O ikisinden bu ipi çekince bu sık iğne oluyor. Battım. Sık iğne. Battım, ip çektim. Böylece sık iğne. Burayı sık iğne yapayım. Evet, burayı sık iğnelerle yaptım. Bakın bu sık iğne oluyor. Sık iğne bu şekilde. Şimdi bunu keselim. Şimdi size sık iğne nasıl olur, ikili trabzan nasıl olur onların farkını göstereceğim. Bu dursun. Şimdi ikili trabzan olarak yapacağız. Sihirli halkamı yaptım. Tığımı geçirip ipimi aşağıdan dolayıp çektim. Bir zincir, iki zincir, üç zincir. Şu ipimi çekebilirim. on zincire tamamlayalım. yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi burada ikili trabzan yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi şöyle ipimi doluyorum. Tığımın üzerine bir kere ip doladım. Bu hemen yanındakine değil, diğerine batacağım.
Buradaki ipten geçirdim. Oradan ip çekiyorum. Şimdi tığımın üzerinde üç tane ilmek var gördüğünüz gibi. İkili trabzan şu demek oluyor. İkisinden bir çekiyorum bu ipimi. Bakın. İkisinden bir. Tekrar baş doluyorum. Yanındakine batıyorum bakın. İp çekiyorum oradan. Tığımın üzerinde üç tane ilmek var. Şöyle ikisinden bu ilmeğimi çekiyorum ipimi. Diğer ikisinden de çekiyorum. Baş doluyorum. İpimi çekiyorum. üç ilmek var. İkisinden bir, ikisinden bir. Bu ikili trabzan demek oluyor. Gördüğünüz gibi. Baş doluyorum. İkisinden bir, ikisinden bir. Baş doluyorum. Batıyorum. İkisinden bir, ikisinden bir. Bakın bu daha kalın düştü gördüğünüz gibi. İkili trabzan. Bu sık iğne ile yapılan, bu ikili trabzanla yapılan. Ben sonuna kadar yapayım. Evet, sonuna kadar yaptım. Burada ipimizi keserken şimdi ördüm ya, ikisinden bir çektim. İkisinden bir çektim. Burada bir ilmekle burayı sabitliyoruz bakın. Eğer örgümüz sökülmesini istiyorsak şöyle sabitleyip çekiyoruz ipimizi. İpi o şekilde kesiyorum. Bu şekilde örgümüz sökülmez. Bakın farkını görüyorsunuz. Bu ince, bu kalın. Bu ikili trabzan, bu sık iğne. Şimdi bir de üçlü trabzan yapacağız. Tekrar sık iğne yaptım. Böyle çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Şimdi ipimi iki kere doluyorum tığıma. Gördüğünüz gibi. Üçlü trabzan için. Burada da hemen yanındakine değil, diğerine değil, üçüncüsüne batacağım. bir, iki, üç. Üçüncüsüne bir tek lobuna batıp ip çekiyorum. Şu anda tığımın üzerinde şöyle göstereyim. dört adet ilmek var. Bunları üç seferde çekeceğim. Nasıl çekeceğim? Bu üçlü trabzan oluyor bakın. İkisinden çektim. Değil mi? Sonra ikisinden de çekiyorum. Sonra ikisinden çekiyorum. İki kere baş doluyorum. Aynısını tekrar gösteriyorum. Hemen yanındakine battım. Bir tane daha ip çekiyorum. İkisinden bir çektim. İkisinden bir çektim. İkisinden de bir çektim. Üçlü trabzan bu demek oluyor. Bir, iki kere doladım. Hemen yanındakine battım. İp çektim. İkisinden bir çekiyorum. İkisinden bir, ikisinden de bir.
Bu şekilde üçlü trabzan olmuş oluyor. Baş doluyorum. İki kere baş doluyorum. Hemen yanındakinden ip çekiyorum. İkisinden bir, ikisinden bir ve ikisinden bir. Üçlü trabzan bu şekilde oluyor. Uzun oluyor bakın gördüğünüz gibi. Gittikçe uzun oluyor yani. bir, iki, pardon. İkisinden bir, ikisinden bir, ikisinden bir çekiyoruz. Bu da üçlü trabzan demek oluyor. Bunu da ben sonuna kadar yapayım. Evet, ben sonuna kadar yaptım. Üçlü trabzanı da gördüğünüz gibi. Bakın bu ikili trabzandı. Bu üçlü trabzan. Boyut farkını görüyorsunuz. Üçlü trabzan daha böyle geniş örgülerde. Bu da sık iğne. Farkları bu şekilde. Dörtlü trabzan mesela üç kere tığa ip dolayıp öyle çekiliyor. Dört seferde çekiliyor. Yani ip, ip dolama sayısının artmasıyla bu şekilde olmuş oluyor. Umarım yardımcı olmuştur. Şimdilik bunları göstermiş oldum. Sık iğneyle örgü. En başta sihirli halka nedir? İşte zincir çekmek nedir? Sık iğneyle örgü nedir? İşte ikili trabzan ve üçlü trabzanı göstermiş oldum. Bir sonraki videoda artık nasıl diyeyim, yuvarlak örme, daha farklı terimleri anlatmayı düşünüyorum. Mesela arttırma, eksiltme nasıl yapılır onları göstermeyi düşünüyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur, yardımcı olmuştur. Eksik gördüğünüz kısımları da belirtin lütfen, yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın. Part ikide görüşmek üzere.